Artık kaçacak yerin kalmadı çocuk.
Omnitrix, yeniden şarj mı oldun?
Bana yetecek kadar büyük baloncuğun var mı? Hey! Hey yapmayın, birine zarar verebilirsiniz. Hey tamam tamam, umrunuzda değil, anladık.
İlerideki makas trenlerin madenlere girişini yönetiyor.
Makas. Hı!
Yılan geçidine geldiğimizde güvenli bir yolculuk için şanslı yıldızlarınıza teşekkür edin. Yoksa yıkılmış köprüden Gobblers Vadisi'ne tek yönlü bir yolculuk yapar ve çok feci bir şekilde yok oluruz.
Bunu duymadınız mı? Tren kaza yapacak. Hı!
Vay canına, sanırım talihsizce bir uzatma yola saptık. Doğaçlama yapmak için hiç de uygun bir zaman değil. Özellikle de trenlerimiz otomatikken ve frenlerini çekecek kimse yokken.
Sana iki seçenek veriyorum insan. Ya vazgeçersin ya da kuzenin bundan sonra bir daha trene binemez.
Beni bırak seni sürüngen.
Gwen, seni trenden atmıştım. Güvendeydin.
Seni o sürüngenlerle yalnız bırakamazdım.
Usludur insan. Onu serbest bırakacağım ve sana da iyi bakılacak. Bir hayvana göre yani.
Ben koz olarak kullanılmam. Ha!
En kolay yolu bu. Kabul et işte.
Haklısın, onu bırak hemen. Oh.
İyi seçim.
Ben? Ha!
Hadi gidelim.
Gwen!
Geçidi aç da onu yükleyebilelim.
Onu bırakacağını söylemiştin.
Ama onu bıraktım zaten.
Seni hain!
Sakin ol. Bu ağlar hareket ettiğinde sana zarar verecek şekilde tasarlandı. Kolay yolu seç.
Aa, asla!
Etkileyici. Onu yeniden vurun. Ne?
Trenden atılma sırası bu sefer başkasında. Ha!
Kuzenimi rahat bırak hemen.
Başımıza açtığın onca derde değmezsin çocuk.
Sen, sen bir elmas kafasın.
Biz yalnızca para istiyoruz. Senden daha fazlasını isteyenler de olacak.
Ben köprü.
Hallediyorum.
Yalan söyledim.
Onu durdurmak için ön tarafa geçmeliyiz hadi.
Onu nasıl durdururuz? Sanırım durdurma tuşu yok.
Peki ya şu kol?
Bunu turda mı söylediler?
Daha iyi bir fikrin var mı? Aa!
Ah.